Arkadaşlar merhaba. Çelebi'nin bilançosu gelmiş, ona bakalım. Evet arkadaşlar, şirket enflasyon muhasebesi yapmamış. Dolayısıyla hem bir önceki çeyrekle hem de bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Hangi kalemlere hangi kalemler kötü, ona göre bir yorum yapacağız. Evvela etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi stabil arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç çeyrekte 226 milyon artarak 2 milyar 218 milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu 80 milyon eksi de o da öz kaynakların 1.73'üne denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yükselişin arkadaşlar etkisi sınırlı olur. Yani çok da fazla bir şey olmaz. Nakit akışında şu an için sorun yok. Çeyreklikte bir miktar yatırım gözüküyor. Bunu inceleyin. Stoklar stabil. Bir de arkadaşlar şirkette dediğim gibi mevsimsellik var. Onun için bir önceki çeyrek daha kıymetli, yani ki kendisinden bir önceki değil de bir yıl önceki daha kıymetli olur. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış? Hasılatla başlayacağız. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık hasılatıyla %61.05 oranında hasılat yaparken bu oran şu anda 75.11 olmuş. Bir önceki çeyrek %3'müş ama biz bir yıl öncekini baz alırsak bir yıl öncekine göre iyi bir performans olmuş arkadaşlar. Gelelim yine Favök'e. Favök geçen yıl bu zamanlar 17.47'ymiş. Şu anda 19.68 olmuş. Bir önceki çeyrek 40.02'ymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi olmuş. Bir öncekinden kötü. Ama geçen senekinden iyi olduğu için biz onu da olumlu görüyoruz. Çünkü mevsimsellik var hava yolunda arkadaşlar. Gelelim net kara. Net kar geçen yıl her 100 liralık öz kaynaklarıyla 6.54 net kar elde ederken şu anda 9.95 elde etmiş. Bir önceki çeyrek 21'miş. Bu da geçen senekine kıyasla iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Çeyreksel öz kaynak büyüme geçen yıl bu zamanlar %12.67 iken şu anda 13.88 olmuş. Bir önceki çeyrek küçülmüş ancak geçen sene kıyasla yine iyi. Yeniden değerlendirme yapmış mı? Bakalım arkadaşlar. Enflasyon muhasebesi yapmamıştı. Ancak işte gördüğünüz gibi her çeyrek yapa yapa toplamda yıl boyunca %82.45 oranında bu parçalar toplamında bir değerlendirme yapmış arkadaşlar. Aslında yıllık bazda belki Katlamalı, yani değerlendirmenin değerlendirmesi bu değil. Daha da fazladır ama ben hani bu oranları söylüyorum. Her çeyrek bu kadar yapmış. Dolayısıyla bu da yüksek bir oran, yani onu da söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynaklar nasıl büyümüş? Geçen yıl bu zamanlar %106.25 büyürken şu anda 66.02 büyümüş. Bir önceki çeyrekte 64.25'miş. Dolayısıyla bu geçen senekine göre küçülmüş. İşte sıkıntı burada arkadaşlar. Şirket yıllık olarak öz kaynaklarını bir önceki yılın kendisiyle aynı çeyreğine göre arttıramamış, koruyamamış, aşağı düşmüş arkadaşlar. Bu da ne diyoruz? Kötü bir şey diyoruz, değil mi? Fiyat hareketine bakarsak 22.12.2021'de 155 lira 78 kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar %9.23 giderken fiyat ona ayak uyduramamış, 730 olmuş. Şimdi tarihi çarpanlara bakarsak 5 yılın en düşük FK'sı 7.53'müş. Şu anda 18.84. Bu da yaklaşık en düşüğe göre 2.50 kat yukarıda. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.90'mış. Şu anda 6.78. Bu da 2.34 yukarıda. Halka açık oran 10.04. Bu biraz az bir oran arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat hareketi biraz parası olan birisi istediği yere götürüp getirebilir arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi eksi 0.13 olmuş. Zaten çok fazla bir borcu yoktu. Bir önceki çeyrek 1000, yani 999 liraymış. Oradan bu yana da %29 gibi bir prim yapmış. Gayet de iyi bir prim yapmış. Şu anda zirve fiyatı 1371. Şu anda 1293. Zirvesinden %5.69 aşağıda. Zirvesinde sayılır arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Birinci ölçümümüz şu. Defter değerimiz. Yani bu arada biz 189, yani ben 189.65 tahmin etmişim. Benim tahminime paralel az bir şey de üstünde gelmiş. Sevgili arkadaşlar. Çünkü enflasyon muhasebesi yapmayınca bu tahminler yaklaşıyor birbirine zaten. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçümler yapacağız. Birinci ölçümümüz şu. Defter değerimiz %66 büyümeyle ne kadar sürede 1293 olur? O da 3.77 45 ay diyor. Bu çok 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 uzun bir süre. Ben bunun 3 ayını makul görüyorum. 3 ayın dışındaki her şey bana göre önden bir şeyler fiyatlıyorduk ve sıkıntı yapar. Yani bu hava parası boşu boşuna olmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey bu. Yani kimse 45 ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almaması lazım diye düşünüyorum. İkinci ölçümümüz alternatif getiriyle ölçeceğiz. Defter değerimiz yine 190.78. Bunu yıllık öz kaynak büyümesiyle çoğaltırsak, yani 66.02 ile çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının orta olarak kazancımız 125 lira 95 kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? 1293 lira vereceğiz. 125 lira 95 kuruşa talip olacağız. Peki bu parayı biz %51 ile faize koysak getirisi ne olacak? 659 lira. Yine 1295'i duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz. Burada da enflasyondan kaynaklanan getirimiz 698.22 olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 5.54 katı. O zaman burada çok ciddi bir fark var. Bir yerde 1 lira kazanacaksın, bir yerde 5 lira. O zaman ne yapacaksın arkadaşlar? Daha çok paranın doğuracağı yere gideceksin değil mi? Ama yok ben fiyat hareketini oynarım. Buradan 1293'ten 10.000'e gider. Vallahi onu ben de bilmiyorum. Bilsem kendim de alır satarım zaten, bilmiyorum. Öyle bir amacım yok. Öyle bir hedefim yok. Fiyatla ilgili herhangi bir öngörüm yok. Fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Dolayısıyla %10'un halka açık olan bir şirketi isteyen adam, parası olan bir adam bunu 12.000'e de götürür. Benim bunu bilmem mümkün değil. Bununla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben değerle ilgileniyorum. Dolayısıyla değer de şirketin öz varlıkları büyümesi, değil mi? Alternatif getiri araçlarla kıyasladığımızda değer de böyle oluşuyor arkadaşlar. Şimdi buradaki en büyük sorun arkadaşlar defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. İşte yatırım yaptığında biliyoruz bir miktar. Şimdi bunun dengede olması lazım. Buradaki dengenin olması için ya öz kaynaklar şu kadar büyüyecek. Bakın kopyala getirip öz kaynak büyümesini değiştirelim arkadaşlar. Değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi şirketin getirisi ne oldu? Enflasyon getirisi de eşit oldu. 365 büyüyecekse problem yok. O zaman tamam. Yok bu olmayacak diyorsan o zaman ikinci koşul fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki, değil mi? O noktaya gelip fiyatı değiştirelim. İşte fiyatı değiştirdiğimizde arkadaşlar ne çıkıyor? Matematik bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Şimdi komik gelebilir ama matematik neyse onu söylüyorum. 233 lira 24 kuruş olursa o parayı yağ, şeker, tuz alırsan şirketin getirisi eşit olur. Demek ki iki tane koşul varmış. Birinci koşul ya öz kaynaklar %360 büyüyecek. Böyle bir öngörüm varsa problem yok ama gözüken o ki böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Çünkü yıllık büyümeye baktığınızda 2022'ye 9'da böyle bir büyüme sergilemiş %300. Sonra 106 inmiş 84'e 123, 64, 60, 66. Demek ki bu civarda bir büyüme gelme olasılığı var arkadaşlar. Yukarı gitme olasılığından çok stabilizasyon olabilir. Bu da ciddi bir sıkıntı yaratır arkadaşlar. Dolayısıyla tek başına bilançoya baktığımızda %66 büyümüş. Enflasyon %54. Enflasyon az üstünde büyümüş. Zaten yeniden değerlendirmeyle de işte dediğim gibi çok ciddi bir gelir yazmış.
Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla buna ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Niye olmamış dediğimizi biliyorsunuz değil mi? Alternatif getirinin altında kalan her şeye biz olmamış diyoruz. Evet, ama ona rağmen fiyat gidebilir mi? Onu da bilmek mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada yaptığımız salt matematiktir. Dolayısıyla al, sat, tut tavsiyesi içermez. Alırsın, satarsın, tutarsın, kar desen, zarar desen, tuşlara sen basıyorsun. Ben naçizane fikrimi söyledim. Burada yaptığım yatırım tavsiyesi değildir. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.